Lan tarama, Allah için tarama. Allah için tarama ya. Ya şu adamı vurma, adamı vursana. <laughs> Allah belanızı versin. Ya ne yaptın ya? Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi. Abi Tahm Kench var.
Abi bana bir attı.
Bizde tank yok.
Bu ne abi?
Ya bu sonra top.
Abi. Yani şuradaki fight'ta bir tank var mı 3v3'te?
Var abi.
Havlasam duyar mısın sesimi mısra?
Tamam abi. Azami canım 5 abi, haberin olsun. Farm vurunca ölüyorum abi. Totem atasım var da.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Burada adam var. Dokmuş amına koyayım, arkamdaymış.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim Allah.
Her türlü sen, her türlü sen.
Ben indirip çakıyorum. İndirip çakıyorum.
Onları sikeyim. Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
The good girls go to hell. 'Cause he got herself.
Şimdi bota gitti abi.
Yavaş gözümüze soktun amına koyduğumun evladı.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Kuruyor, kuruyor.
Onunu sikeyim. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Abi ne oldu?
Sikeyim amına koyayım ya.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Adam bu arada var ya, bordo bere beyler.
Oğlum bu aile değil. Eşek oyunu. Manyak lan.
Bordo bere oğlum adam. Bağlı tabanca. Anacığım.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Düştü biri.
Tamam helal. İçeride.
Şerefsiz kapıda kanka. Kapıda sıkıştırdı.
At tekmele amına kodumun kapısı.
Durun beyler.
Son nerede? Siktir. Abi.
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını sikerim senin. Amına koydumun çocuğu seni.
Allah aşkına.
Suratını sikeyim senin.
Tamam. Beni şey at.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Geri gel. Geri gel, geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak, bırak. Ön tarafı bırak. X Kral TR. Gel kardeşim şuraya. Gel gel, geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz, yaşamaz, yaşamazsın. Yaşamazsın abicim. Bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş tekli vur uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al o karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan, adamsınız lan. Adamsın lan. Ulan sakin oğlum. Vur anasını üstüne yapıştı.
Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Tıklasana şuraya dışarıya smoke atsana.
Kaldır abi, kaldır.
Çok güzelsin. Ananı sikeyim benim. Piu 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 bir şaraplı şöngel.
Abi.
Ejderi çaldım abi Vayne'den. Kimse bir şey demedi.
Bravo abi.
Ya helal olsun abi, helal olsun.
Teşekkür ederim.
Abi şurada çalı var sanıyorum lan.
Yok abi.
Orada var abi.
Şöyle götüme sokacağım.
Evet abi.
Hoşlanmıyorum. Şurada duvar falan var sanıyorum. Gerçek mi ya?
Nuri'ye gangbang yapıyorlar. Yoksa Nuri mi gangbang yapacak? Ananı sikeyim.
Geldim aslan parçası geldim.
Pentakill Nuri skin. Anladım.
Piu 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 bir şey oldu şongöl.
Abi.
Beyler Tutumi'ye yardım.
Beyler ya.
Kaç oğlum kaç. Yok artık. Onunu satayım.
Ben kaçmam aslanım. Pentakill Nuri skin yok mu? Pentakill Nuri skin.
Pentakill Nuri skin.
Piu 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 bir şey oldu şongöl.
Abi.
Ananı sikeyim.
Bekle, senin amına koyacağım seni.
Adam dibinde mermi sıkıyor, nerede diyor adam.
Şurada mı adamlar?
Atma. Sikik.
Ay kanka arkandaki camda.
Tam dışarıda mı işte onu diyorum.
Evet evet.
Adam içeri girmiş.
Bora.
Ata öyle kalırsan geberirsin bu arada, haberin olsun. Ömer yapma ya da.
O geliyor. Tamam.
<laughs> Enayi Nuri. Orada IQ var bu arada.
Kanka ben onu öldürdüm.
Kuvaz mı?
Oha.
Lan spotlayamadım.
Bora bana atacağım. Bora boşluğa değil. Bora nereye atıyor? Bora bana at.
Zula çok
Abi vuramıyorum seni.
Abi olduğum yer duruyorum. Bora bana can atamıyor, vuramıyor. Böyle bir kolsuzluk olamaz ya.
Abi olduğun yerde değilsin.
Yerinde dur, yerinde dur.
Abi tabancayla sıktı, bu ciddi mi ya?
Vurdu abi seni işte.
Abi iki tane boşa attı.
Pardon.
Piu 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 bir şey oldu şongöl.
Abi.
İki kişiler beyler. Neler neler.
Koşuyorum abi işte.
Piu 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 bir şey oldu şongöl.
Abi. 6 saniye ultim.
Keseriz.
Gir bak gir bu ulti sana. Aferin Nuri.
Berke nerede yazıyordu lan bu şey?
Yavşak. Piu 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 bir şey oldu şongöl.
Abi.
Gel gel.
Kaç.
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! What was that? Baker with a UI, the QSS! I can't.
Piu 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 bir şarap düşman gel.
Abi
Oluyormuş bu arada.
Kanka sen bir gel bakalım.
Aldı.
Bu yaptığın orospu
Ya beni sal kanka, beni sal ya, beni sal ya.
Niye aldı?
Dive attı abi.
Salak seni almak için şey yaptı. Flash harcadı.
Piu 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 bir şarap düşman gel.
Abi
Karşıda bu arada haberiniz olsun. İnjur biri.
Şurada sallanıyor, şurada sallanıyor.
Tuvaletteki injur. Tuvaleti bir adam düştü, o injur beyler.
Adam bana pusu dedi. Piu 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 bir şarap düşman gel.
Abi.
Abi neredesin sen?
Sat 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 abi sat. Piu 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 bir şarap düşman gel.
Abi.
Bak bak orada şu an.
Abi benim kedi nasıl girdi buraya?
Önüme ne? Nerede abi?
Adam ne ara? Piu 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 bir şarap düşman gel.
Abi.
Arkadan gelmiş. O ne?
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Koşuyor abi.
Kaç Ömer.
Eruhlu hoş geldin biraz.
Lan dur.
Yok mu?
Yatakta.
Abi.
Aga.
Piu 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 bir şarap düşman gel.
Abi.
Burayı açmayacak mısınız abi?
Ne yapıyorsun oğlum, korktum lan.
Op 4 has located a bomb.
Twitch drone'u vardı beyler, indirdim.
Abi burayı...
Diffuser düştü.
Nuri.
Ne abi, karşıda kimse kalmamış.
Biz de mi oynatsak? Nuri.
Ya yeter lan, ben gidiyorum.
Ah kafa!
Nerede Nuri?
Bomban nerede, kafa attı ölmedi.